Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoyla karşınızdayım. Haaland mücadelelerin 3. günündeyiz. Altın krampon mücadelesi açıldı. 8 yıldızı tamamladığımızda burayı üçlediğimizde 9 yıldız olacak. Bir tane laboratuvar hızlandırma iksiri bizlerin olacak. 4. günde yine sıralama ödülleri olacak. En erken üçleyen birinci kişiye 50.000 yeşiltaş, ikinciye 30.000 yeşiltaş, üçüncüye 15.000 yeşiltaş ödülü verilecek yine. İlk gün mücadelesini 30 saniyede üçledi adamlar. Hala nasıl üçlediler, nasıl başardılar merak içerisindeyim. Hızlı bir şekilde altın krampon mücadelesini sizlerle birlikte üçleyelim, ödülümüzü cebimize koyalım. Onun yanı sıra 2 saniyede like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Sıralamaya bakmayı hala bilmeyenleriniz varsa 4. gün geldiğinde hemen mücadelenin yanındaki mavi kutuya tıkladığınızda en iyi oyuncuların sıralaması görünecek arkadaşlar. Ödüller de burada bakıyor. Bakın %100'e ulaşan en az birlik sayısı. Oo, bu sefer birlik sayısı istiyor. Birinci mücadelede en kısa süre diyordu. İkinci mücadelede, yani dördüncü gün açılacak mücadelede ise en az birlikle üçleyen ödülü sahibi olacakmış arkadaşlar. Onu da kaçırmak istemiyorsanız saat 11'de yayında olacak. Bildirimleri açın, kaçırmayın. Altın krampon mücadelesine seriden geçiş yapıyorum buraya hızlı bir şekilde. Üçleyelim. 13 tane forvet barbar, 2 tane goblin, bir tane süper valkyrie, bir tane de atıcı var. Bir zehir büyüsü, bir iskelet büyümüz mevcut. Şöyle hemen. Köyün dekorları da çok güzel. Şöyle altın kupa var. Futbol topu görseli. Arkada Haaland heykeli var. 2 tane forvet barbarla X'ini yıkabiliyoruz. Şöyle bir tane top için, 2 tane okçu kulesi için, 2 tane monolit için, bu anam için, bu babam için der gibi oldu. Şöyle seken top için de 2 tane. Şöyle Süper Valkyrie'yi de klan kalesinden çıkan askerler için harcayalım. Aslında o bir taneyi ben belediye binasına harcayacaktım. Bakalım iskeletler yardımıyla belediye binası yıkılacak mı? Sen yıkmazsan atıcıya atarım. Sen yıkmazsan atıcı yıkar. Normalde Süper Valkyrie'yi koruyucunun oradan atacaktım. Erken çıktıkları için Süper Barbara, Forvet Barbara gidiyorlar diye attım orayı. Yoksa 4 tane belediye binası uyanınca atarsanız Forvet Barbar'ı belediye binasını da yıkıyor. 4 tane Süper Barbar, yani Forvet Barbar, etkinlik barbarı. Bu şekilde arkadaşlar çok basit.
Yani büyü de artıyor, asker de artıyor. Her türlü üçleniyor burası. Üçüncü gün mücadelesi de bu şekildeydi. Dediğim gibi bugün için herhangi bir ödül sistemi yok. Yarın için en az birlikte 3 tane yine 50.000, 30.000, 15.000 yeşil taş hediyesi var arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. Kostüm, arka plan, dekor, mekor almadan önce de içerik üreticisi destekle Emre kodunu yazarsanız ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Saat 11'e alarmı kurun arkadaşlar. Kanalda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place. I'm stuck within these.